Herkese merhabalar arkadaşlar. Spor günlüklerime hoş geldiniz. Bugün sizinle basen antrenmanı yapacağız. Bacak kaslarımız da çalışacak ama özellikle basen egzersizleri yaptıracağım. Sizden istediğim lastik varsa bir de ayak bilek ağırlıklarınızı kullanabilirsiniz. Ama ayak bilek ağırlıklarını bir kilo üstünde istemiyorum normalde. Hatta yarım kilo ve yetmiş beş arasında istiyorum. Genelde benim tercihim o kilolar oluyor. Lastiğimiz yoksa neydi? Bir kilotlu çorabı veya bir taytı bağlayarak da hareketleri yapabiliriz. Çok ciddi bir antrenman olacak. Bir öğrencimle üç derste dört santim basenleri incelttik. Tüm vücudunda incelme var ama asıl problemimiz basende. Gerçekten çok güzel sonuç almaya başladık. Instagram'da da adım adım fotoğraflarını paylaşacağım. Şu anda fotoğraflıyoruz. Siz de onlardan biri olun pilates kızlarım. Tüm vücut çalıştıktan sonra antrenmanınızın sonuna bu basen serisini ekleyebilirsiniz. Veya bacak çalıştıktan sonra bu basen serisini tekrar antrenmanınızın sonuna ekleyebilir. Sonra esnemeye geçebilirsiniz. Hazırsak hemen başlayalım istiyorum. Evet. Lastiğimizi aldık. Ayak bileklerimizin üstüne doğru yerleştirdik. Çektik lastiğimizi. Yan dönüyoruz hemen. Evet. Yan dönüyorum. Alttaki kolumu dümdüz uzattım. Üstteki ayağım, alttaki ayağım dümdüz uzun. Kalça kemiğinizin karşıyı gösterdiğinden emin olun lütfen ve üstteki eli lütfen göğsün ön kısmına yerleştirin. Bu şekilde konumlandırmanızı istiyorum bedeni. Kalça kemiği yere bakmasın, arkaya dönük olmasın, karşıyı göstersin istiyorum. Hizalanacağım, parmak ucu pointteyim. Bir anda zorlamıyorum, dış bacak ve kalçaya dikkat edin lütfen. Üstteki ayağı pointte kaldıracağım. Lastiğin gerginliğini hissedip flex'te yavaş bir şekilde indireceğim. Evet, hizalan bakalım. Ve şimdi bir ve flex'te indirdim. iki, üç, dört, ön arkaya düşme. beş, altı, yedi, sekiz, bırakma, dokuz, son kez, on. Eğer çok fazla yanma hissedersen videoyu durdur, dizini öne Doğru yerleştir. Esnemeyi hisset. Hareketlere öyle devam et. Şimdi tekrar üstteki ayağı dümdüz uzattım. Point'te kaldırdım. Küçük küçük pas yapmanızı isteyeceğim. Minik minik kaldırdım ve indirdim ayağımı. Kaldırdım ve indirdim. Hadi bakalım. Yanmayı hissederek bir, iki, üç, dört, bırakma. beş, nefesini kullan. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Dizi yavaşça öne al. Ben bir de antrenmandan çıktım. Antrenman yapmamış olsaydım ayak bilek ağırlıklarımı da takardım. Evet. Tekrar ayağımı dümdüz uzatıyorum. Şimdi kaldırdım üstteki ayağı. Point'teyim. Önden başlayacağım daire çizmeye. Öne daire bir. Geldim arkaya doğru ve tekrar öne daire iki. Harekete devam ettik. Evet. Hizalan bakalım. Şimdi savurma kalçayı bir. Yanmayı hisset. iki. üç. Lastiksiz, ağırlıksız da yapabilirsiniz. dört. Ciddi bir şekilde zaten çalışıyor. beş. altı. Bırakma. yedi. sekiz. dokuz ve on. Tersten istiyorum. on. Savrulma. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Beraber yandı kızlar. Beraber yanıyoruz kızlar. Yön değiştirerek devam edelim bakalım. Evet. Dümdüz bir şekilde yattın. Hizanı koru. Bu tarafa yattığımızda bir rahatlama hissettik değil mi? Bir cos etti o çalışan bölge. Evet, point'teyiz. Neydi? Point'te kaldırdım. Flex'te indirdim. Hizalan bakalım. Ve yavaşça bir. Antrenmanlarınızın sonu özellikle artı basen problemi yaşayan varsa bu seriyi ekleyin lütfen. üç. Çok faydasını göreceksiniz. dört. Ama beslenmeyi bozma. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Döndük. Kasıldıysa hemen dizini öne doğru al lütfen şu şekilde. Ama ben harekete devam ediyorum. Point'te kaldırdık ayağımızı. Minik minik pas yapacağız. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Dizi yavaşça öne koy. Güzel, güzel, çok güzel çalışıyor. Hissetmemek elde değil. Evet pilates kızlarım. Hadi bakalım devam bacak daireleriyle. Kaldırdım ayağımı yerden, pointteyim. Ve öne doğru başladım daireyi çizmeye. Bir. Dairenin yönünü bozma. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Tersten. On. Dokuz. Sekiz. Yedi. Altı. Beş. Dört. Üç. İki ve bir. Dizini öne doğru al. Rahatlasın. Evet, şimdi yüzüstü dönüyoruz. Bu arada bacak ve kalça da aktif tabii ki de. Sadece basenlerimiz çalışmıyor ama odak noktamız basen. Evet kızlar. Şimdi yüzüstü döndüm. Pubis noktamızı yavaşça mata yerleştirdik. Ayakları dümdüz uzattık. Kalça sıkı. Eğer bunu yapamıyorsanız neydi? Havluyu birkaç kat katlayıp hemen bu noktaya yerleştirip üstüne yatabilirsiniz. Şimdi belinizde bir sıkışıklık hissetmeden yavaşça ayaklarımızı yerden kaldırdık. Kalça sıkı. Yana doğru makasa geldim. Kapattım ve döndüm mata. Evet, hizalan ve bu hareketi yaparken omuzlarından destek almadığından emin ol lütfen. O omuzlarını sıkıştırma. Evet, hizadayım. Ve yavaşça bir, kalça sıkı, iki, dizlerini kasma, üç, yükseldim, dört, yükseldim, beş, yükseldim, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez. on. Evet, şimdi ayaklarımızı yerden kaldırdık. Küçük küçük pas yapacağız. Açtım, kapattım, açtım, kapattım. Basenleri sıkıştırarak devam kızlar. Hadi bakalım. Belde sıkışıklık yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Parmak ucu flex'e gel, devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Uzat ayaklarını. Şimdi avuç içlerini göğüs kaslarının yanlarına doğru hizalandır. Dirseklerin havada. Burnunun ucu matta. Dirsekleri lütfen açmayın. Şu şekilde yere doğru bastırmayın. Evet, üst gövdeyle beli sıkıştırmadığın noktaya kadar yavaşça yüksel. Boynu arkaya ittirme. Ve yavaşça dön mata. Hizalan bakalım. Ve bir, iki, küçük bir rahatlama yapıyoruz. Üç, dört, son kez, beş ve ayağa kalkarak devam ediyoruz. Evet, şimdi kalktık ayağa. Ayakları omuz genişliği açtık. Parmak uçları karşıya paralel olacak şekilde hizalandırdık. Ellerimiz çapraz omuzlarımızda. Yavaşça squat'a geldim. Sandalyeye oturur gibi unutma, yükseldim. Sol ayak yana tekme, sağa doğru düşmeden. Sol ayak kapattım, geldim squat'a. Yükseldim. Sağ ayak yana tekme, sola doğru düşmeden. Hadi bakalım devam. Oturdum. Üst bacak kasların da aktif. Bir. Oturdum. Ve iki. Haydi bakalım devam. Üç. Dört. Bırakma. Beş. Hissederek yap. Altı.
Savurma ayaklarını. Yedi, sekiz, kulaklığımı takamadım. Umarım ses iyidir. Dokuz, son kez on. Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Sağ ayak sabit, sol ayak flex'te. Bakın sağ dizi arkaya bu şekilde ittirmiyorum. Gergin değil, dizin hafif bükülü. Sol diz açık. Yavaşça sol ayak yana açtım ve kapattım. Bu kadar. Hadi bakalım, bu kadar diyorum ama sabit olan kalçadan destek al bakalım. O da aktif. Ve bir, dengeni sağla veya bir yerden destek al. iki, sağ devrilme. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez on. Ayak değiştir bakalım. Ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Dik durduk. Bolca yaktık kızlar. Gerçekten bolca yaktık. Set yapmak zorunda değilsiniz. Ama iki set, üç sette dönebilirsiniz. Gerçekten böyle basen probleminiz varsa bunun üstüne gitmeniz gerekiyor. Her ders, her ders böyle sayıları arttırarak da gidebilirsiniz. Ama her zaman lütfen ayak bilek ağırlığı kullanmayın. Daha çok lastik kullanmanızı istiyorum. Haftada bir gün veya iki kere ayak bilek ağırlığı kullanmanız yeterli. Bana kalırsa hiç kullanmasanız da olur. Problem değil. Evet pilates kızlarım. Şimdi lastiği çıkartalım bakalım. Evet, şöyle yavaşça kenara koyduk. Gel bakalım. Sırt üstü yattın. Yat bakalım yavaşça sırt üstü. Tabletop pozisyonuna gel. Sağ ayağı sol üst bacağı yerleştir. Ellerini sol ayağın içinden geçir. Sakin ama o bölgeyi yaptığımız güzel bir ders oldu.
Bekle. Benim alt karnım gitmiyor, basenlerim erimiyor vesaire, her neyse özellikle takıldığınız nokta. Demek ki gerçekten elinizden gelenin en iyisini yapmıyorsunuz kızlar. Bunu sakın unutmayın. Çünkü bana bunları söyleyip de gelen çok kişi oldu. Ama beraberken bolca başardık bunları. Ne basen kaldı ne alt karın kaldı. Çünkü motivasyonunuzu düşürmemeniz lazım. Ben biraz önce bir örnek verdim, bir öğrencim dedim. üç derste dört santim basenleri inceldi dedim ama belki sizin altı inceleyecek ama belki bir inceleyecek. Bunu bilemezseniz ama bunun sürekli üstüne gitmeniz lazım pilates kızlara. Şimdi yavaşça otur bakalım. Ve pilates çiçekleri. Bir spor günlüklerimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı da unutmayın. İstediğiniz kas grupları, özellikle hangi kas gruplarını daha fazla çalıştırmak istiyorsanız bana yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere pilates çiçeklerim. Unutmayın, hareketi bırakan bizden değildir. Sağlıkla kalın, fit kalın, hoşça kalın.